Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Eski Ahit'teki küçük peygamberlerden biri olan Yunus'un kitabı aracılığıyla yaptığımız çalışmada 3. bölüme ulaştık. Ve bu Rabbin Yunus'a büyük şehir olan Ninova'ya gitmek ve ona vaaz vermek için ikinci görevi hakkındadır. Bölümün başında stüdyoda ağırlamaktan onur duyduğum Rabbin hizmetkarı Doktor Halim Hasaballah'a hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Onur verdiniz.
Tanrı sizi korusun.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Doktor Halim, bir önceki bölümde Yunus'un sıkıntısı, duası ve Rabbin bu duaya verdiği cevap hakkında konuştuktan sonra balığın onu kuru topraklara kustuğunu öğrenmiştik. Şimdi 3. bölüme geçip ilk 4 ayeti okuyup sonra size bir soruyla döneceğim. Rab Yunus'a ikinci kez şöyle seslendi. Kalk Ninova'ya, o büyük kente git ve sana söyleyeceklerimi halka bildir. Yunus Rabbin sözü uyarınca kalkıp Ninova'ya gitti. Ninova öyle büyük bir kentti ki ancak 3 günde dolaşılabilirdi. Yunus kente girip dolaşmaya başladı. Bir gün geçince 40 gün sonra Ninova yıkılacak diye ilan etti. Doktor Halim, şimdi sizden bu konu hakkında yorumunuzu isteyeceğim. Yunus'un ikinci görevi, Tanrı'nın ona verdiği ikinci şans hakkındaki yorumunuz nedir? Buyurun.
Her şeyden önce Rab bizi belirli bir görevi yerine getirmeye çağırdığında veya bize belirli bir görev verdiğinde başarısız olabileceğimizi fark etmeliyiz. Başarısız olabiliriz ve bu başarıya ve başarısızlığa maruz kalan insanlar olarak doğamızdır. Ama öte yandan Tanrı başarısız olmaz. Yeni görev için uygun forma ulaşana kadar bizi eğitimlerden geçirir. Ve Yunus'a onun ilk çağrı dediği andan başlayarak ikinci çağrıya kadar onunla olan ilişkilerinde yaptığı şey budur. Onunla farklı şekillerde ilgilenmeye başladı. Belki de ilk çağrıda Yunus'un Yahudi ya da İsrailli bir kişi olarak konumuna uygun olan bir şey vardı.
Ve bu kişi diğer uluslardan olanları pek sevme eğiliminde değildi. Ve aynı zamanda özellikle Asurluları sevmiyor çünkü İsrail'le geleceklerinde ne yapacaklarını biliyor. Rab onu bir insan olarak içinde yaşadığı duruma bağlı bir mesajla görevlendirdi. Bu nedenle Rab ona bir yargıyı ona karşı uyarmasını söyledi. Çünkü onlardan hoşlanmıyorsun ve ölmelerini diliyorsun. Gidip onlara öleceksiniz de. Ama Rab Yunus'u itaat etmediği yargı mesajında bile çalışmaya başladı. Böylece Rab sürekli eğitimlerde birçok şey aracılığıyla onun üzerinde çalışmaya başladı. Denizcilerin ve denizcilerin azarlamasıyla ve güçlü rüzgarın arasından, fırtınadan ya da onu denize atarak ya da başlangıçta yaptıkları gibi sonra da onu denize atarak, sonra onu yutan ve denizin derinliklerine götüren büyük balina ve balinanın içinde bir sıkıntı vardı.
Denizciler.
Yunus Rab'be yakardı ve az önce sözünü ettiğimiz duada onunla konuştu. Bütün bunlar ilahi eğitimlerdi. Rab onun bir insanın acı çekmesinin ve ölüme ulaşmasının ne kadar zor olduğunu bilmesini sağladı. Ya da başka bir deyişle Rab Yunus'u yargılamanın en zor şey olduğunu bilmesi için ölümün ağzına kadar bir dizi eğitimden geçirtti. Ve bu şekilde kalbinde başkalarına karşı lütuf üretilecektir.
Tamam.
Yani bunlar ilahi eğitimlerdi. Tanrı onun yüksek seviyeye ulaşmasını istedi. Yunus ilk bakışta yüksek seviyeye ulaşamadı.
Aslında ikinci şans ve ikinci atama konularından cesaret alıyorum. Bu da doğrudan yozlaşmış bir materyali asla atmayan Tanrı'nın kalbine işaret ediyor.
Başarısız olamaz. O başarısız olamaz.
Onu başka bir kaba dönüştürdü. Çünkü yapması iyi görünüyordu. Bize Petrus'tan bir örnek verin. Onun başarısızlığı ve inkarı.
Evet, Petrus başlangıçlarında, yanıtlarında her zaman acele dolu bir hayata ve kendi içinde bir kahraman hissine sahipti. Ama Rab ona şöyle dedi: Şeytan sizleri buğday gibi kalburdan geçirmek için izin almıştır. Ama ben senin için dua ettim. Geri döndüğün zaman kardeşlerini güçlendir.
Geri döndüğün zaman.
Ama ne yazık ki sıkıntılar içinde tüm öğrenciler kaçtı. Ve kendisini bir kahraman yapan onun kendisi bir hamal ve bir kölenin önünde Rabb'ı inkar etti.
Tamam.
Ve küfür etti, lanetledi.
Tamam.
Ama Tanrı onu hiç yüzüstü bırakmadı.
Tamam.
Kutsal kitap şöyle der ve Rab döndü, Petrus'a baktı. Tabii ki sevgi ve şefkat görünümü başarısız olmaz. Bu yüzden başarısız olsam bile seni ayağa kaldıracağım.
Tamam.
Bu yüzden Simon Petrus'u ağlatan şey azarlama görüntüsü ya da onu şu sözlerle hatırlamak değildi. Sana söyledim ama hayır, sevginin bakışı. Hala seni bekliyorum. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım ama sana ikinci bir şans vereceğim.
Şu sözlerle başlayan bir ilahi yazan bir tapınma şarkıcısı vardı. Petrus'un kalbini eriten bakış.
Evet.
Şefkatli bir bakış.
Rab Yunus'a şöyle demişti. Kalk Ninova'ya, o büyük kente git ve sana söyleyeceklerimi halka bildir. Birinci bölümdeki ilk göreve rağmen kalk Ninova'ya, o büyük kente git ve halkı uyar diye seslendi. Çünkü kötülükleri önüme kadar yükseldi. Ona seslen. İki ödevde ve anlamdaki farklılıkta durmak istiyorum. Halka bildir ve halkı uyar. Ve kelimeleri seçerken gerçek ilhamın doğruluğu. Ne diyeceksiniz bize?
Halkı uyarmak anlamına gelir. Halka karşı çıkmak için seslenmek.
Bu ilk görevdi.
Evet.
Çünkü kötülük vardı.
Evet, çünkü kötülük vardı. Ve kötülük Tanrı'nın gözleri önünde ortaya çıkmıştı. Kötülük doğrudan Tanrı'nın önünde yapılmıştı. Bu nedenle Tanrı sessiz kalmaz. Tanrı'nın kutsallığı ve kutsal doğası onun günaha hiç tahammül etmesine asla izin vermez.
Tamam.
Bu nedenle tehdit edici ve tehditkar bir mesaj ve özel bir uyarı. Halkı uyar. Hatta kullandı bile. İkinci ödev ilkinden farklı olmasına rağmen o kullandı ve ilk ödevin ifadesi ve ikincisinin ifadesini asla kullanmadı. Bu yüzden ilk görev halka karşı seslenmekti.
Tamam.
Bir yargıydı. 40 gün sonra Ninova yıkılacak ama halka bildir bir merhamet ve aynı zamanda lütuf mesajıdır.
Geri dönün, Tanrı size merhamet edecek.
Kesinlikle. Git onlara söyle.
Tamam.
Kötülüğün ortaya çıktı ama Tanrı'nın yüreği sevgiyle dolu. Onun lütfu kurtuluşunuz için yeterlidir. Onun merhameti sizi bekliyor. Her biriniz için şöyle demeye hazır: günahlarınız bağışlandı.
Tamam.
Ama tövbe edin ve geri dönün.
Tamam.
Birincisi bir gazap mesajı, ikincisi ise lütuf ve merhamet mesajı.
Teşekkür ederim. Bir rapor izleyip sonra soru alacağız. İşte Yunus, Tanrı'dan ikinci kez çağrı alıyor. Tanrı'nın bize ikinci bir şans vermesi harika değil mi? Bu Tanrı için yeni değildir. Çünkü o Yunus'la dışlayıcı bir şekilde ilgilenmedi. Yaratılış kitabında bahsedilen Yakup'un hikayesini hatırlıyor musunuz? Yakup, Tanrı için bir utanç kaynağı olarak birçok kez başarısız oldu. Ama Tanrı onu terk etmedi. Burada onu Peniel'de güreştiriyor. Yakup'un o gece önemli bir ders alması gerekiyordu. Ama Tanrı dersi öğrenmeden önce Yakup'un uyluk eklemini çıkarmak zorunda kaldı. Ayrıca Simon Petrus tökezledi ve düştü. Ve Mesih'i 3 kez inkar etti. Ama Rabbin gözleri ona öfkeyle değil, şefkat ve merhametle baktı. Mesih ayrıca ona yeni şanslar verdi. Ve başlangıçta iyi bir hizmetkar olan Yuhanna, Markos ilk misyoner gezisinde korkakça geri döndü.
Ama Tanrı ona Barnabas aracılığıyla ikinci bir şans verdi. Kardeşim, Tanrımız sevgi dolu bir Tanrı'dır. O bize her zaman ikinci şans verir. Keşke onlardan faydalanabilsek.
Birinci bölümdeki ilk görevde Yunus'un tepkisi şuydu. Ne var ki Yunus Rabbin huzurundan Tarşiş'e kaçmaya kalkıştı. Burada 3'e 3'te Kutsal Kitap ikinci görev hakkında şöyle der. Yunus Rabbin sözü uyarınca kalkıp Ninova'ya gitti. Burada Yunus'un tepkileri arasındaki farkı bilmek istiyorum.
Buyurun, Yunus'un başına gelen değişim.
Bu bize Yunus'la olan ilahi olanı gösterir. Bir kişilikten diğerine değişti.
Tanrı başardı. Tanrı başardı.
Bu %100'dür.
Tamam.
Tanrı hiçbir zaman başarısız olmaz. O arzuladığı hedefe ve amaca ulaşmamızı nasıl sağlayacağını bilir. İlk görevde Yunus itaatsizlik etti ve Rabbin huzurundan kaçtı. Fakat ikinci görevde ve birçok ilahi eğitimden geçtikten sonra Rab amacına ve isteğine ulaştı. Bu nedenle Yunus Rabbin emrine veya sözüne göre gitti ve itaatini gösterdi.
Tamam.
Başka bir deyişle itaatsizlik edebilir veya inatçı olabiliriz ama Tanrı'nın sınırına kadar, yani ona tam bir itaat.
Şu sözde duruyorum. Ninova öyle büyük bir kent ki ve aslında anlamı tamamen değiştiren bir kelime ekledi. Tanrı'ya büyük bir şehir. Ancak 3 günde dolaşılabilirdi. Birinci bölümde söylediklerine rağmen büyük bir şehir olduğunu söyledi. Ancak Tanrı'ya demedi. Ninova şehri hakkında ne söylüyor?
Bu ifade Ninova'nın büyük bir şehir olduğunu gösterir. Hatta etrafındaki dairesel çerçeveden bile bahsediyor. Ancak 3 günde dolaşılabilirdi. Ve 3 günlük yolculuk yaklaşık 60 mildir.
Tamam.
Yani bir insan 3 gün içinde içinden geçebilir. Fakat aynı zamanda Tanrı'dan mesajı getirmekle görevlendirilen adam 3 gün boyunca yürümedi. Ama bir gün yürüdü.
Bir gün yürüdü.
Böylece mesafenin 1/3'ünü yürüdü ve bununla yetindi. Kıyıya ulaştı ve sanırım Tanrı'nın ne yapacağını izliyordu. Rab ona ilk ayetlerde, 1. ve 2. ayetlerde bazı sözler işittirmiş olsa da ve mesaj 1. ve 3. bölümlerde de aynıydı. Ona şöyle dediğinde, kalk Ninova'ya, o büyük şehre git dediğinde ona ilk kez söylemesini söylediği ancak halka bildir dediği aynı sözler halkı uyar olarak değiştirildi. Ancak ilk defa halka bildir çünkü onların kötülüğü Rab'be gelmişti ama halkı uyar.
Tamam.
Yani bu şu anlama gelir. Kendi başına bir kelime söyleme ama benim söylediğim ve ağzına koyduğum şey senin konuşacağın şeydir. Bu şehir büyük ve tabiri caizse kalbim için değerli. O şehirdeki tüm bu kalabalık insanları yok ettiğimde asla mutlu olamam.
Bu çok büyük şehir sözü Tanrı'nın gözünde büyük bir şehirdi anlamına mı geliyor?
Tanrı'nın gözünde.
Pavlus'a söylendiği gibi bu şehirde geri dönüp tövbe edecek insanlar vardı. Pavlus'a korkma dedi.
Ruh.
Konuş, susma, ben seninle birlikteyim. Hiç kimse sana dokunmayacak, kötülük yapmayacak çünkü bu kentte benim halkım çoktur. Mesih'e ve İncil'e karşı büyük kötülükleri ve nefretleriyle bilinen ülkeler veya şehirler hakkında sizden bir yorum almak istiyorum. Bu şehirlere Tanrı'nın gözünden nasıl bakabiliriz? Bu şehir onun için önemlidir. İçinde ruhlar var. Tanrı Rab İsa Mesih'e hizmetkar olacak bir kişiyi o yerden çıkarabilir. Belki de Rabbim bu şehirden İsa Mesih'in takipçileri olacak ruhları olurdu. Bu şehirlere, ülkelere ve insanlara Tanrı'nın onlara baktığı gibi nasıl bakmalıyız?
Her şeyden önce bu insanlara Tanrı'nın gözlerinden bakmadan önce Tanrı'nın bana kişisel olarak bakmasını düşünüyorum. Öncelikle bahsettiğiniz halklardan farklı bir kategoriden gelmedim ben. Ama ikimiz de aynı ağacın kökeninden geldik. Yani aramızda hiçbir fark yok. Ama Tanrı lütuf ve merhametinin zenginliği içinde bana merhamet etti, bana ulaştı ve beni kurtardı. O zaman bana ulaşan Tanrı'nın merhametinin farkında olmalıyım. Onlar da o kişiye ulaşabilirler ve sonuç olarak onlara şefkatli bir bakışla bakıyorum. Çünkü Tanrı nazik ve merhametlidir ve insanın yok oluşundan hiç hoşnut değildir. Ben kötü kişinin ölümünden sevinç duymam. Tanrı'nın yüreğini memnun eden şey insanın ona geri dönmesidir. Bu nedenle İncil'de o bütün insanların kurtulup gerçeğin bilincine erişmesini ister. Eğitimli bir kategoriden, dini bir kategoriden veya yüksek ahlaki standartlara sahip bir kategoriden bahsetmedi. Ama o şöyle der: bütün insanlar. Çünkü Tanrı her şeyi yarattı ve her şeyi seviyor, öyle değil mi?
Tamam.
Elçi Petrus şöyle der: bazılarının düşündüğü gibi Rab vaadini yerine getirmekte gecikmez ama size karşı sabrediyor. Çünkü kimsenin mahvolmasını istemez. Herkesin tövbe etmesini istiyor. Bu yüzden gazap Tanrı'nın doğasına garip bir eylemdir. Bundan memnun değil. Ama Tanrı'nın hoşnutluğu günahkarların ona geri dönmesidir.
Tamam.
Aynı şekilde Tanrı'nın melekleri de tövbe eden bir kişi için bile sevinç duyacaklar.
Rabbin lütuf yılı bir yıldır ama intikamın adı Rabbin günü.
Sabır, tabii ki sabır. Tanrı tüm insanları arzuladığı gibi.
Bu babamız Tanrı'dır.
Yunus Mesih'in dirilişine atıfta bulunan balığın karnından çıktıktan sonra vaaz verdi. Ve Ninova halkı bu çağrıyla tövbe etti. Bir diriliş. Sonra ruhları kurtarmak için vaaz verdi. Diriliş ve vaazdan sonra Yunus ve Mesih arasında bir benzetme olarak ne görüyorsunuz?
Ayrıca Ninova halkının başına gelen tövbe ve inançla ilgili olarak ve belki de onlar için bir işaret olarak Yunus'un ölümden diriltilmesinin yaşamlarında şu sözden daha güçlü bir etkisi olduğunu düşünüyorum.
Yaşamlarında.
40 gün sonra Ninova yıkılacak. Yani işaretin bir etkisi var. Ruhların kurtuluşunu veya kurtulan ruhları büyük ölçüde etkileyen, günahkarın Tanrı'ya dönmesine neden olan büyük etkinin Mesih'in tövbe çağrısı değil, ölümü ve dirilişi olduğunu söylemek isterim. Bütün insanlar tövbeye çağrılır ve tövbe etmeleri istenir. Tanrı edenleri sever. Ama insanın varlığı üzerindeki en büyük etki bir insan olarak benim adıma ölüme, çarmıhtaki ölüme katlanan bir kişinin olmasıdır. Bu kişiyi ben acaba nasıl ödüllendirebilirim? En basit şey ödül.
Tamam.
Ona hayatımı veriyorum.
Tamam.
Sadece o benim hayatımı hak ediyor. Çünkü hayatını benim için feda etti. O öldü ve dirildi. Bu yüzden hayatımı benim için ölen ve dirilen o kişiye vermeyi tercih etmeliyim. Çünkü işaretin kendisinin bir bölümü vardır.
Sonra Yunus balığın karnından çıktıktan sonra vaaz verdi. Bu yüzden vaaz vermek dirilişten sonra geldi ve Mesih ölümden dirildikten sonra öğrencilerine şöyle buyurdu ve onlara tüm dünyaya gidin ve sevindirici haberi tüm yaratılışa duyurun dedi. Vaaz konusuyla ilgili olarak birinin şöyle dediğini duyabilirim. Tanrı kimin kurtulacağını bilmiyor mu? Ve Tanrı insanları kurtarabilir ve dilediğini getirecektir. Ya da Tanrı'ya taparız ve gelip aramıza katılmak isteyen hoş karşılanır ve kurtulabilir. Vaaz verme Tanrı'nın planının neresinde?
Tanrı bize bir görev verdi ve onun bizi görevlendirdiği bu göreve bizler itaat etmeliyiz.
Git.
O git dediği zaman o zaman gitmeliyiz. O müjdeyi ilan et dediğinde o zaman ilan etmeliyiz. Ama tembel olduğumuzda ve tembelliğimize karşılık gelen ilkeler yarattığımızda bunu kötülük olarak görüyorum. Tanrı'nın sözünü anlayan hiç kimse onu kabul edemez.
Tamam.
Konuşmamız gereken iki husus var. Birincisi ibadet eden bir yön. Rab'be ibadet etmek için bu gereklidir. Onun ölümden dirilttiği ve bizleri gelecek gazaptan kurtaran oğlu İsa'nın göklerden gelişini beklemek üzere putlardan Tanrı'ya nasıl döndüğünüzü anlatıyorlar. Bu ilk yönüdür. Ama ikincisi şu ki, ama siz seçilmiş soy, kralın kahinleri, kutsal ulus, Tanrı'nın öz halkısınız. Sizi karanlıktan şaşılası ışığına çağıran Tanrı'nın erdemlerini duyurmak için seçildiniz. İbadet eden ve vaaz vermeyen kilise başarısız bir kilisedir. Vaaz veren ve ibadet etmeyen kilise de başarısızdır ve ibadet vaazdan önce gelir.
Tamam. Tamam.
Eğer önce Tanrı'ya hakkını vermezsek o zaman o bizi hizmet etmemiz için nasıl gönderecek? Tanrı hakkını almak zorundadır. 1. Petrus bölüm 2'de böylelikle İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'nın beğenisini kazanan ruhsal kurbanlar sunmak üzere kutsal bir kahinler topluluğu olursunuz.
Bölüm 2'de. Kralın kahinleri.
9.
Tamam.
ayette kralın kahinleri ilan edebilmeniz için.
Ve çoğunlukla eğer ibadetimiz doğruysa o zaman doğru vaazı veririz. Eğer Tanrı'ya tapınma hakkını uygun bir şekilde verirsek yüreğimiz ruhlar için alevlenir ve müjdelemek için dışarı çıktığımızda haklı oluruz. Ama bizim çoğunlukla kutsal kahinlikteki dikey yönümüzle ilgili sorunlarımız var. Sonuç olarak ruhlara doğru yatay yönünde sorunları vardır. Eğer dikey yönde haklıysak bu yatay yönü kutsal kahinlikte doğru hale getirecektir.
Ve kutsal kitabın kendisi şöyle der: duymadıkları kişiye nasıl iman edecekler? Nasıl? Bana diyeceksiniz ki Rab onları biliyordu.
Kimi kullanacak?
Ve gönderilmeden biz nasıl vaaz veririz? Böylece süreç hep birlikte devam eder. Elçi Pavlus sonsuz yaşama atanmış. Evet, katılıyorum. Onlar sonsuz yaşama atandılar, seçildiler. Buna katılıyorum. Ama nerede olduklarını biliyor musun? Ancak size ulaşmak için biz vaaz veriyoruz.
Bir ekiciye ekmeye gitti.
Evet, aynen öyle.
Ekici gece gündüz ekmek zorundadır ve Rab tohumu arındırır ve bu sözleri almak için hazırlanmış toprağa koyar. Evet, şimdi bir ara verip daha sonra konuklardan soru alacağız.
İkinci Krallar 14'e 25'ten Yunus'un bir peygamber olduğunu biliyorduk ve İsrail'e merhametle peygamberlik etmişti. Fakat Yunus'un kehanetinin ne olduğunu ve gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmek isteriz.
Doktor Halim buyurun.
Gerçekten peygamberlik kitabı olmasına rağmen Yunus şöyle konuştu. Halka bildir dediğimiz gibi önceki bölümlerde de söyledik. Halka bildir yargısıyla. Bu nedenle onlarla konuşmaya gittiğinde lütuf ya da umut etme şansı vermedi. Hatta konuşma biçimini bile çok garip buluyorum. 40 gün sonra Ninova yıkılacak. Bu yüzden onlara tövbe ederseniz geri dönüp kurtulacağınız umudu olduğuna dair herhangi bir şans vermedi. Tanrı'nın sizi kabul edeceğini bile ummuyorsunuz ama 40 gün sonra Ninova yıkılacak. Ve Rabbin oysa sen ya Rab, sevecen, lütfeden, tez öfkelenmeyen, sevgisi ve sadakati bol bir tanrısın sözünü tuttu. Yunus'un Tanrı'nın yüreğini ruhlara doğru algılamadan bir şeyle konuşmasının nedeni budur ve yapacağını söylediği gazaptan vazgeçti.
O bir peygamberdi ve ikinci krallarda kehanet etti.
Evet, o bir peygamberdi ve daha önce de söyledik.
Doğru.
2 Krallar kitabında bölüm 14 ve ayet 25'te İsrail Kralı Yerovam'ın, 2. Yerovam'ın Düşmanlarının aldığı İsrail topraklarını geri getireceği kehanetinde bulundu.
Ve Mesih'in kendisinin tanıklığı diliyle ona yeter.
Elbette.
Yunus'un peygamber olduğunu söyleyen en gerçek kişi bir işaretti.
Doğru.
Tamam.
Doğru.
Sonra kutsal kitap şöyle der. Yunus Rabbin sözü uyarınca kalkıp Ninova'ya gitti. Ninova öyle büyük bir kentti ki ancak 3 günde dolaşılabilirdi. Yunus kente girip dolaşmaya başladı. Bir gün geçince 40 gün sonra Ninova yıkılacak diye ilan etti ve görevin 1/3'ünü isteksizce yapmış olmasına rağmen Rab bu insanların kalplerinde çalıştı. Yaratılış kitabında suyun yeryüzüne indiği ve büyük ölçüde arttığı belirtilir. Tufan sırasında 40 gün boyunca denir.
Bu nedenle örneğin Yaratılış kitabında suyun yeryüzüne indiği ve büyük ölçüde arttığı belirtilir. Tufan sırasında 40 gün boyunca denir. Yaratılış kitabında Nuh tufanı sırasında, evet tufan, Musa'nın dağda kaybolduğu ve 40 gün 40 gece Rab'la birlikte olduğu da söylenir.
Tufan.
Ayrıca İlyas'tan da bahsedilir. 40 gün 40 gece o yemeğin gücüyle gitti denir. Rab İsa hakkında şöyle denir.
O dağdayken.
40 gece oruç tuttu ve daha sonra da acıktı. Bu yüzden her zaman İncil'deki 40 günden bahseder.
Bu bir test dönemidir ve uzun bir zaman dilimidir.
Kesinlikle.
Sanki Rab bu insanların tövbe etmeleri için bir süre vermiş.
Bu yüzden bu bize Rabbin sabrının belirli sınırlarla sınırlı olduğunu gösterir.
Tamam.
Uzun olsa bile ancak sınırlı bir zamandır. Ve bunda bir mesaj var. Günahkarlar için bile, bu kadar erteleyenler için. Kutsal kitap buna Rabbin lütfunun yılı dese bile bunu anlamaları gerekir. Ancak bir başlangıç ve bir son her zaman olmalıdır. İşte tam da bu nedenle insanın öncelikle benim için yaşla ilgili sınırlı bir süre olduğunun farkında olması gerekir.
Tamam.
Yaşla ilgili olarak insan için sınırlıdır. Bir başlangıç ve bir son vardır. Eğer yaşam Mesih olmadan sona ererse o zaman lütuf zamanı insan için sona erecektir. Bu nedenle insan yeryüzünde hayatta olduğu sürece küçümsememelidir. Eğer kurtuluşu deneyimlemeyecekse Ninova halkıyla geri dönüp Rab'be acele etmeyi paylaşın. Yani bu sınırlı bir süre ve bundan faydalanmak zorundayım. Yoksa intikam günü insanları şaşırtacak ve bundan çıkış yolu yok.
Tamam. Bu mesajın sözlerini benimle birlikte saymanızı istiyorum. 40 gün sonra Ninova yıkılacak. Birkaç kelime.
Birkaç kelime.
Yani bu bir mesaj. Evet, şunu söyleyeyim, evangelik bir mesaj.
Evet, çok küçük.
Ancak bir taraftan verildi. Birkaç kelimeden oluşur. Ayrıca bir ders almak istiyorum. Sadece ben değil, her hizmetkar veya müjdeci. Çok fazla konuşmaya, retoriğe, karizmaya veya etkiye bağlı mı? İnsanlar nasıl kurtarılır ve konuşmacı doğrudan Tanrı'dan gelen sözlerle nasıl kullanılabilir?
İlk olarak Rabbin ne dediğini fark etmeliyiz.
Rab dedi ki, size söylediğim mesajı tekrar okuyacağım. O zaman başarılı ve verimli bir mesaj vermek isteyen kişi kendisini kutsal ruhun liderliğine tamamen ve kesinlikle teslim etmeli ve kutsal ruhun konuşmacının istediği sözleri değil, kendi istediği sözleri söylediğine inanmalıdır. Apollos bildiğiniz gibi oldukça etkileyiciydi. Ama kurtuluşun ne olduğunu bilmiyordu. Bu nedenle Aquila ve Priscilla onu aldılar ve evlerinde kurtuluş yolunu daha doğru bir şekilde açıkladılar. Bu yüzden hatiplik ve karizma insanları kurtarmayacak. Beni duyana sevindirecek şekilde konuşabilirim ve ellerini çırpabilirler, ayağa kalkabilirler ve kralların ve başkanların konuştuğu konuşmalarda olduğu gibi tezahürat yapabilirler. İnsanların duygularını ve hislerini yakalama biçimleri bunlar. Müjdecilik, insanların duygularını ve hislerini ya da güzel ve uyumlu kelime oyunlarını üretmekle ilgili değildir. Ancak tam olarak müjdecilik şudur. Çünkü Rab böyle diyor. Rabbin söyledikleriyle yeterli olmalıyız. İkinci önemli şey, tüm müjdecilikte iki açık bölüm olmalıdır. Yöntem farklı olsa bile olması gerekir. Bir numara Tanrı'nın sevgisi. İki numara Tanrı'nın mesajını reddetmemin sonucu ne olacak?
Teşekkür ederim Doktor Halim. Bölümün sonuna geldik. Rabbin lütfuyla önümüzdeki bölümde devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Tanrı sizi korusun.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, Tanrımız ne kadar yüce. Başarısızlığımızda ve itaatsizliğimizde bizimle uğraşan Tanrımız en büyük çömlekçi olarak ne kadar büyük. Bizi yozlaşma, itaatsizlik ve kayıptan sonra getirene ve çömlekçiye iyi gelen bir kap yapana kadar bizi terk etmeyecektir. Bilmeliyiz ki şu anda içinde yaşadığımız lütuf çağı sınırlıdır. Şöyle olabilir, Rabbin lütfunun yılı veya 40 gün sonra. Mesih yeryüzündeyken ve kendisini Rabbin lütfunun yılında gönderilmiş olarak ifade ettiğinde başlayan lütuf dönemi, Mesih'in kiliseyi almaya gelişiyle sona ermelidir ve Mesih geldiğinde ve lütuf yılı sona erdiğinde reddedenler için yargı günü dışında hiçbir şey kalmayacaktır ve Tanrımızın intikam günü. Bilgeysen bilgeliğinin yararı sanadır. Alaycı olursan acısını yalnız sen çekeceksin. Evet sevgili izleyiciler, yaşam tarzı ve ölüm yolu önünüzde duruyor. Zorunluluk yok. Hiçbir şey zorunlu değil. Terör yok. Hiçbirimiz şu anda sizi bir fikri veya inancı takip etmeye zorlamıyoruz veya korkutmuyoruz. Mesih'i izlemek zorunda değilsiniz. Eğer bilgeysen kendin için bilgesin. Mesih sizden önceki yaşam biçimidir. Eğer yaşam istiyorsanız Mesih'i kabul edin. Saygın bir yaşam istiyorsanız Mesih'i kabul edin. Temiz, yüce bir yaşam istiyorsanız kabul edin. Eğer sonsuz mutluluk istiyorsanız Mesih'i kabul edin. İncil der ki çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Önümüzdeki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.